Düzce'nin Ağa Mahallesi'nde İl Emniyet Müdürü Mehmet Ali Akkaplan ve İl Jandarma Alay Komutanı Albay Mustafa Çetinkaya polis ekipleriyle birlikte maske dağıttı. Emniyet Müdür Yardımcılarının ve şube müdürlerinin de katıldığı maske dağıtımında Emniyet Müdürü ve Jandarma Alay Komutanı ile polisleri gören çocuklar ceza yazılacağını sanarak önce kısa süreli korku yaşadı. Polislerin maske dağıttığını öğrenen çocuklar daha sonra dağıtılan maskelere hücum ettiler. Birçok çocuğun maskesini ise polis ablaları taktı.
Kızımıza anlatacağım. Kızımız sen arkadaşlarına anlatacak. Niye siz maske takmanız gerekiyor? Anneni babanı seviyor musun?
Evet.
Ha? E sen şimdi dışarıda maske takmazsan
Ters tak.
sana hastalık gelirse eve gittiğinde annene babana bulaşır mı?
Bulaşır.
Evet.
O zaman ne yapman gerekiyor?
Maske takmam gerekiyor.
Tamam mı? Ha.
Okuldaki arkadaşlarına da bulaşır. Okul açıldıktan sonra tamam.
Tamam mı?
Efendim Mehmet Ali abi buyurun.
Sağ olun.
Özel maskesi de var, onu takmamış.
Maskemizi takalım ama olur mu? Tamam verelim ama maskemizi takalım, tamam mı?
Emniyet Müdürü Mehmet Ali Akkaplan çocuklara maske kullanmanın önemini anlatarak maske kullanmalarının sağlıkları için ve büyüklerinin sağlığı için önemli olduğunu ifade etti.
Takalım mı? Taksana çocuğunu.
Tutturacak mı?
Öyle.
Kapının önünde neden böyle tutacağız ya?
Mikrop her yerde.
Doğru. Tamam. Hadi bakalım.
Maskesiz gezme. Hadi görüşürüz.
Tamam mı?
Tamam müdürüm. Maske yok da alıyoruz gidelim. Bakkallardan alıyoruz. Hadi dikkat edelim bakalım.
Birazdan artık buna alışacağız arkadaşlar. Bakın yani sıkıntılı bir dönemdeyiz. Tamam mı? Yani bak Allah aşkına mahallemizde bu kadar bir sıkıntı olmadı. Bundan sonra bir sıkıntı yaşamayalım. İnşallah. Tamam mı? Siz hep dışarı çıkıp geliyorsunuz, maskeli olun. Tamam mı? Gel maskeni takıyorsun.
Yok maske vereceğiz. Maske hiç korkma.
Dur, dur. Gel bakayım.
Bak mahalleyi ziyarete geldiler.
Zeliha, anlat sen niye maske takmadın?
Gel bak. Ha, bak maske takman gerektiğini anlatacaklar sadece.
Bak maskesiz dışarı çıkma, olur mu? Çünkü dışarıda hastalık var. Sen maskesiz dışarıya çıkarsan hastalığı kaparsın. Sen hasta olursan ailendekileri de hasta edersin. Tamam mı?
Bak niye maske takacağımızı biliyor musun?
Okul.
Çocuklar nerede? Var mı? Senin masken yok mu? Yok.
Verelim maskeyi sen.
Gel takalım gel.
Ha.
Gel sana takalım.
Neden takıyoruz maskeyi biliyor musun? He?
Neden takıyoruz maske? Neden?
Maske de takmıyor. Ne yapacağız şimdi?
Çak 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 çak. Ne haber? Koşuyoruz
Gel sana
Ver maskeyi.
da geri dönüyor.
maske vereyim, gel gel bak.
Ver dağıtın bakalım çocuklar.
Al bakalım sana maske.
Al.
Sen onu babana ver. Baban giysin. Heh.
Aynen.
2 yaşına kadar zorunluluk yok.
Abi hoş geldiniz. Nasılsınız?
Mahallede de dolaşarak maske dağıtan Emniyet Müdürü Akkaplan ve Albay Çetinkaya, bahçesini sulayan bir vatandaşa maskesini neden takmadığını sordu. Vatandaşsa maskenin arka cebinde olduğunu söyleyerek cebindeki maskeyi gösterdi. Maskesi olmasına rağmen polis ekipleri vatandaşa maske vererek takması gerektiği uyarısında bulundular.
Korkma gel, gitme gitme gel.
Tamam bırak. Kaçıyor. He? Ne yapıyorsun sen?
Ya şu anlar oğlum.
İkisi de mi engelli?
Oo.
İkisi de mi engelli?
Sen ne yapıyorsun? Ne ilgili lan şey mi?
Geç giriyorlar, geç anlıyorlar şeyler, konuşamıyorlar.
Ha. Sen ne yapıyorsun bakayım? He?
Büyümüş ama bayağı bir.
Dede.
Örnek bahçe.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Verin ablamıza bir maske verin. Alın bunlar yedek olsun. Alın.
Sağ olun, var olun.
Hadi. Hadi sağ olun.
Ayakkabı da yok ayağında Ahmet'in. Ahmet'imin ayakkabısı da yok. Ha?
Sen oğlum okula gidiyor musun? Bak bu sana büyük geldi oğlum ya.
Ben bir tane gidiyor.
3A hangi okul? Hangi okul? He? Tamam maskeni tak, tamam mı?
İçişleri Bakanlığı'nın talimatıyla Türkiye genelinde bugün gerçekleştirilen denetimler kapsamında Cumayeri ilçesinde de ekipler sahaya indi. Cumayeri Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu ve Cumayeri Kaymakamı Haluk Çakmak denetimlere bizzat katıldı. Başkan Koloğlu yapılan denetimlerde Sayın Kaymakamımız Haluk Çakmak'ın katılımlarıyla sağlık için hepimiz için adı altında ilçemiz genelinde denetim gerçekleştirdik. Maske kullanımına ve sosyal mesafe kuralına uyan vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz dedi. Denetimler kapsamında alandaki iş yerleri tek tek denetlendi. Denetim sırasında iş yerlerindeki çalışanlar ve vatandaşlar maske ve sosyal mesafe kurallarına dikkat edilmeleri konusunda uyarıldı.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında ülke genelinde il protokolünün katılımıyla denetimler yapılıyor. Vali Cevdet Atay ve beraberindeki heyet sokaklarda denetim yaparken Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Spor Hizmetleri Müdürü Gülay Ercan da spor salonlarında denetim gerçekleştirdi. Özel beden eğitim ve spor tesislerinde yapılan denetimlerde herhangi bir kusur görülmezken denetimlerin devam edeceği öğrenildi. Edinilen bilgilere göre Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde eğitim gören ve gönüllü olarak branş stajına devam eden bir öğrenci halsizlik şikayetiyle doktora başvurdu. Stajyer öğrencinin yapılan koronavirüs testi ise pozitif çıktı. Öğrencinin temas ettiği diğer stajyer öğrencilere de koronavirüs testi yapıldı. Yapılan testler sonucunda koronavirüsün 6 öğrenciye daha bulaştığı tespit edildi. Öğrencilerin tedavilerinin devam ettiği ve karantina altında oldukları öğrenildi. Türkiye Belediyeler Birliği Genel Sekreter Yardımcısı Kayhan Özüm, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'ye Avrupa Hareketlilik Haftası nedeniyle bisiklet hediye etti. Düzce'nin bisiklet şehri olacağını her fırsatta dile getiren Başkan Özlü, tüm şehri bisiklet yollarıyla donatmak istiyoruz dedi. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, TBB Genel Sekreter Yardımcısı Özüm'e teşekkür ederek kadınıyla, erkeğiyle, yaşlısıyla, genciyle toplumumuzun tüm kesimlerini sporla buluşturmamız lazım. Bizim bisikleti yaygınlaştırma mecburiyetimiz var. Batı'da görüyoruz, bisiklet temel ulaşım araçlarından biri. Ülke olarak Hollanda ve Almanya en iyi örneklerdir. Tüm şehri bisiklet yollarıyla donatmak istiyoruz. Düzce inşallah bisiklet şehri olacak diye konuştu. Türkiye Belediyeler Birliği Genel Sekreter Yardımcısı Kayhan Özüm de Avrupa Hareketlilik Haftası nedeniyle ziyaret ettiği Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü'ye bisiklet hediye etti. TBB Genel Sekreter Yardımcısı Özüm, Avrupa Hareketlilik Haftası'nın ulusal koordinasyon görevini Türkiye Belediyeler Birliği tarafından yürütüldüğünü ifade ederek 2020 yılının temasının herkes için sıfır emisyonlu hareketlilik olduğunu söyledi. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Zabıta Teşkilatı'nın belediye ve vatandaşlar arasında bir köprü vazifesi gördüğünü belirterek, şehrimizin huzuru, düzeni, vatandaşlarımızın sağlığı için gece gündüz demeden fedakarca görevlerini yapan 194 yıllık köklü bir geçmişe sahip olan zabıtalarımızla bir aradayız. Öncelikle hepinizin zabıta haftasını en kalbi duygularımla kutluyorum. Ayrıca şehirlerimizin huzur, sağlık ve esenliğinin yükünü omuzlarında taşıyan zabıtalarımıza üstün başarılar diliyorum dedi. Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Celal Kasapoğlu altyapı sorunlarını yerinde görüp çözümü için çalışma yapıyor. Bu kapsamda Şehit Kemal Işıldak Mahallesi'nde altyapı problemlerinin çözüme kavuşması için mahalle sakinleriyle istişare toplantısı gerçekleştirildi. Vatandaşların sıkıntılarını birebir dinleyen Başkan Yardımcısı Kasapoğlu, program yaparak en kısa zamanda sorunların çözümünü sağlayacağız ifadelerinde bulundu.
Düzce Belediyesi bünyesinde kurulan ve sitelere temizlik, bakım, onarım gibi hizmetler veren Bahçeşehir Yönetim ve Site Hizmetleri, anlaşma sağladığı adalarda temizlik ve düzenleme çalışmalarının yanı sıra Covid-19'a karşı dezenfekte çalışması da yapıyor. Ekipler apartmanların içinde ve dışında bulunan alanlara dezenfekte çalışması gerçekleştirdi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü aralarında Düzce'nin de bulunduğu 7 il için sarı uyarıda bulunarak yarın akşam saatlerine kadar gök gürültülü sağanak yağışın etkili olacağını duyurdu. Metrekareye 30 ila 60 kilogram yağışın beklendiğini de kaydedilen açıklamada. Yapılan son değerlendirmelere göre 4 Eylül Cuma akşam saatlerinden itibaren ülkemizin kuzeybatısında görülecek olan sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışların 5 Eylül 2020 akşam saatlerine kadar Düzce, Sakarya, Zonguldak, Bolu ve Bartın çevreleriyle Kastamonu'nun batı kıyısı ve Karabük'ün kuzey kesimlerinde yerel kuvvetli olmak üzere 30 ila 60 kilogram olması beklendiğinden ani sel, su baskını, yıldırım, heyelan ve yağış anında kuvvetli rüzgar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir denildi. Düzce'nin Cumayeri ilçesinde fındık işçilerini taşıyan traktör, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole devrildi. Kaza sonrasında ihbar üzerine bölgeye çok sayıda ambulans ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan vatandaşlara olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından yaralılar Düzce Atatürk Devlet Hastanesi, Düzce Özel Çağsu Hastanesi, Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi ve Sakarya Hendek Devlet Hastanesi acil servisine kaldırılarak tedavi altına alındı. Jandarma ekipleri kazayla ilgili olarak inceleme başlattı.
Olsun oğlum, hikayeden elimizde şeydir. İki yarrağı varsa, iki yarrağı varsa bu o. Değil değil.
Kaza sabah saatlerinde TEM Otoyolu Gümüşova rampalarında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre TEM Otoyolu Ankara istikametinden İstanbul istikametine seyir halinde olan Mahir K'nın kullandığı soğan yüklü kamyona aynı istikamete giden Muammer Y'nin kullandığı tır Gümüşova rampaları mevkiinde arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle tır sürücüsü Muammer K yaralandı. Yaralı sürücüyü olay yerine gelen acil sağlık ekipleri müdahale ederken yaralı tır sürücüsü daha sonra ambulansla Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Kaza nedeniyle kamyonda bulunan soğan çuvalları otoyola saçılırken otoyol soğan tarlasına döndü. Yoldaki soğanların kazaya neden olmaması için kazaya bakan polis ekipleri yoldaki soğanları temizledi. Otoyolun sağ şeridi kaza nedeniyle trafiğe kapatıldı. Araçların kaza yerinden kaldırılmasıyla otoyolda trafik normal akışına döndü. Polis kazayla ilgili olarak inceleme başlattı. Edinilen bilgilere göre İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri Borazanlar Mahallesi'nde yapımına devam edilen bir inşaattan 10 bin lira değerinde kablo çalındığı ihbarı üzerine çalışma başlattı. Hırsızlığın gerçekleştirildiği bölgede bulunan kamera kayıtlarını inceleyen ekipler AT, MEK ve MC isimli şahısların inşaattan kablo çaldıklarını belirledi. Evlerine yapılan operasyonda çalınan kablolarla yakalanan 3 şüpheli gözaltına alındı. İfadeleri alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen şüpheliler işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Milli Eğitim Bakanlığı koronavirüs salgını sebebiyle 2020-2021 eğitim öğretim döneminin açılışının uzaktan yapılacağını açıklamasının ardından ders kitapları da sıralarda kaldı. Bu kapsamda öğrencilere kitaplar okulların yönetimleri tarafından ulaştırılmaya başlandı. Düzce Yeşiltepe İlkokulu okul yönetimi öğrencilere randevu vererek okulda kitaplarını teslim ediyor.
Cumhurbaşkanı kararına göre 4857 sayılı İş Kanunu uyarınca işverenin 3 aylık süreyle çalışanını işten çıkarma yasağı 17 Eylül 2020 tarihinden itibaren 2 ay daha uzatıldı. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk konuyla ilgili yaptığı açıklamada fesih kısıtı ve nakdi ücret desteği Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın prensipleriyle 2 ay daha uzatıldı. Normalleşme sürecinde istihdamı korumak için sosyal koruma kalkanımızla çalışanlarımız ve işverenlerimizin yanında olmaya devam ediyoruz dedi.